Zaten buradaki amaç da şu. Ben şunu açayım. Siz götürüp pazartesi tekrar getiriyorsunuz diye. Zaten şimdi denemek için ilk önce bugün
Geriye döneceğiz değil mi bu tarafa?
Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, geçtiğimiz aylarda Büyükşehir Belediye Meclisi'nce, Şehzadeler Belediyesi'ne tahsisi yapılan ve gençlik merkezi olarak düzenlenen tesiste incelemelerde bulundu. İnceleme esnasında Başkan Çelik'e Başkan Yardımcıları Ahmet Songüler, Mehmet Kavas ve Kültür Müdürü Ramazan Şevik de eşlik etti. Yapılan düzenleme çalışmaları sonrasında içerisinde e-spor, kendin yap atölyesi, drone yapım atölyesi, müzik atölyesi, tarım teknolojileri atölyesi, ses stüdyosu, sanal gerçeklik ve oyun alanları yapılan tesisi inceleyen Başkan Çelik ses stüdyosuna girerek Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine şiirini stüdyo ortamında seslendirdi.
İsteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
Şehzadeler ilçemizin gençlerine ve çocuklarına iki güzel yeni tesisi kazandırmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Şu anda Fatih Parkı'ndayız. Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi tarafından Şehzadeler Belediye'mize tahsis edilen alanda gerekli inşaat çalışmalarını ve tefrişat çalışmalarını tamamladık. Burada bir tane gençlik merkezimiz var. İçerisinde atölyemiz var, stüdyomuz var, müzik atölyemiz var. Birçok etkinliklerin yapılacağı tarım atölyesine kadar alanlar var. Gençler girdiklerinde çıkmak istemeyecekler ve buradan istifade edecekler. E-spor müsabakalarının yapılabileceği son sistem bir e-spor sınıfımız var. Yine bir kısmında da çocuklarımız için kreş ve gündüz bakım evimiz var. Allah izin verirse çarşamba günü buranın açılışını yapmayı planlıyoruz. Çocuklarımız, onların aileleri, anneleri için ve tüm gençlerimiz için yeni kazandıracağımız Fatih Gençlik Merkezimiz ve Fatih Çocuk Kültür ve Sanat Merkezimiz Şehzadeler ilçemize hayırlı uğurlu olsun.
zaten buradaki amaç.